Bir tarafta 1000 dolarlık bir hesap. Diğer tarafta da 30.000 dolarlık bir hesap var. Peki biz bu iki hesabı birbirine sokarsak, birbirine patlatırsak başımıza neler gelir?
Ajan çok kötü şeyler görüyorum orada.
Hangi hesap daha güzel gözükür gözümüze? Sizler hangisini seçersiniz? Hepsini şimdi birlikte göreceğiz, bakacağız.
Önceki taşı siz göreceğiniz yarın.
Öncelikle 1000 dolarlık bir hesabın içerisindeyim arkadaşlar. Şunu dipnot olarak geçmeden edemeyeceğim. Bu oyunda hesap alımı satımı tamamıyla yasak. Yani sizler hesap alım satım yaparsanız hesabınız anında engellenebilir ve bir daha bu oyuna erişim sağlayamayabilirsiniz. Yoksa pubg Mobile sizi paket eder, bir tarafa şutlar gönderir, haberiniz olsun. Şimdi 1000 dolarlık hesabımızın içinde neler var birlikte bakacağız sizlerle. Zaten burada en başında bizi çok nadir çok güzel şeylerle karşılıyor. Bir tane yaramaz maskotumuz ve bir tane de gördüğünüz gibi don çantamız var.
Maşallah maşallah.
Bu hesabı yorumlara tahmin edebilirseniz çok sevinirim. Acaba kimin hesabı? Yorumlara bir yazın. Şimdi yazın, birazdan göstereceğim.
Ayırmakta zorluk çekiyorum.
Ana, kimin hesabıymış? Evet benim hesabımmış. Bugün o 30.000 dolarlık hesabın içinden geçeceğiz.
Başladı benim cahillerle mücadele mesaisi.
Şimdi arkadaşlar ben 30.000 dolarlık hesaba da girdim ama yani gözüm az buçuk bir korkmadı değil, ağzım açılmadı değil. Yani hesabın girişinde dahi bizi basketbol seti karşıladı. Lobisine bir bakmak istiyorum, olsun, sıkıntı yok abi. Oğlum adamın lobisinde oyun dondu lan amına. Aa! Arkadaşlar 1000 dolarlık hesaba ben kendi hesabımı koydum. Çünkü etrafa baktım, ona buna baktım, hepsine baktım, ona göre bir hesap koydum içerisine. Şimdi benim hesabımın lobisi bu şekilde. Uzun zamandır da ben kendi hesabımı sizlere göstermiyordum. Kendi hesabımın envanterini de bilmiyorsunuz. Bu hesabımız, unutmayın ki 1000 dolarlık hesabımız. Geldim buraya tıkladım. Öncelikle bu hesabın kaç destansı var sizlere onu bir göstereyim. Tamam mı? Ben bile kaç destansım olduğunu unuttum. Moda ikonu olarak, yani nihai set olarak 30 tane nihai setimiz var. Moda ikonunu almışız. Helal olsun bize. Böyle bir alkış istiyorum. Modumuzu bu videoda çok yüksek tutmamız lazım. Çünkü 30.000 dolarlık bir tane hesapla kapışıyoruz. Destansı gösterişe tıkladığımda 309 tane destansımız var. Tamam, güzel. Ufaktan böyle bir güzel göz kırptık. Birkaç puana böyle bir göz kırptık. Sıkıntı yok. Hesapların içerisindeki böyle nokta atışı yerlere bakmak istiyorum. Yani nereden puan alabilirsek en önemli şeyleri sizlere gösterip oralardan puanları tık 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 çekmeye çalışacağım.
Bam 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 gideceğiz, daha oynayacağız.
Şöhret kısmında buraya geldiğimde burada destansı gösterişe tıklıyorum ve 500 destansının da üzerinde bir destansı sayısı var. Yani 500 destansı isim kartını da almış bu hesap. Ne zaman almış? 18.05.2023 tarihinde 500 destansı. Ki şimdi kaç tane destansısı var? Arkadaşlar toplamda 59 nihai, 881 destansı, 2829 moroye ve 1925'te daha kapalı moroyesi var. 12 tane X-Suite, 29 tane nihai cilt, 161 tane yükseltilebilir silah ve 53 tane de süper arabası var. Yani vallahi bizi satıp ıslatıp döver bu hesap. Geldim şimdi atölye kısmına, zırh X'e tıkladım.
Oy oy oy. Kötü değil. Kötü değil abicim. İndim aşağıya doğru. Burada gördüğünüz gibi bir tane altın firavun zırh X'imiz var. 7 seviye, yani 7 seviye bir tane firavun. 4 seviye bir tane kuzgunumuz var. 6 seviye bir tane zırh X. 1 seviye Poseidon. 7 seviye bir tane Poseidon. 3 seviye Çığ X. 6 seviye Çığ X. 2 seviye Silvanus. 1 seviye Kadın Firavun. 7 seviye Silvanus. 6 seviye Kadın Firavun. Şimdi burada cinsiyetçilik yapmayın. Erkek Firavun'u 7 seviye yapmışsın. Bu niye 1 seviyede duruyor derseniz ben de size bir seviye bir tane gizemli soytarımız var.
Dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum.
Bir seviye karanlık efendisi, bir seviye Fiore Zırh X, 2 seviye Korelev Zırh X ve 2 seviyede Galadriel X var arkadaşlar. 6 seviye gizemli soytarı, 7 seviye karanlık efendisi, 7 seviye hiçliğin cazibesi, 6 seviye Fiore, 6 seviye Koralev ve 6 seviyede Galadriel var. Yani gelen tüm nihai setler en az 6 seviye. Daha sonrasında envanter kısmına tıkladığımda arkadaşlar benim normalde burada çok fazla parçalanabilir destansı eşyam vardı. Yani buradaki de gördüğünüz destansılardan ikili, üçlü, dörtlü, beşli destansılarım vardı. Yasin hesaba girmişti benden haber, hesaba kışkırtma yapmış, gitmiş şuradaki tüm parçaları parçalamış manyak. Yani yapacak da bir şey yok. Onlar gitti, buralar gitti. Hepsi birbirinden gitti yani. Anasını satayım ya. Burada nihai setlerimiz var. Bunların yanı sıra arkadaşlar eksik nihai setleri de var bu hesabı. Şimdi doğruya doğru, yalan söylemeyelim. Onun yanı sıra X suite'lerimizin hepsi destansı bir şekilde envanterimizde. Beyaz mumyamız var. Mythic Forge'dan alınan tüm destansıları aldım sanırım. Yeni gelenler haricinde eski gelenlerin hepsini aldım. Bir tane burada enfeksiyonlu hasta setimiz var. Bu da çok güzel bir settir. İşgalci setimiz, Godzilla setimiz hepsi burada duruyor. Melek kanatları, şeytan kanatları, açık deniz seti. Bak ben eğer o 30.000 dolarlık hesabı yenebileceksem bunların sayesinde yenebilirim. Çünkü benim hesabımın nadirlik seviyesi birazcık fazla. Yani girebileceğim hesaptan da fazladır diye düşünüyorum. Yani biz puanı nereden dızlarsak oradan bizim için kârdır, öyle söyleyeyim. Tüm bunların yanı sıra da arkadaşlar oyuna gelen özel sandıktaki destansları da almaya çalışmışım. Bir tane sarı mumyamız var. Ekstra olarak bakayım. Yani Royal Pass destansılarının yanı sıra PDP destansılarım da var. Çok destansım var ya. Toplamda 309 tane destansım varmış yani. Buraları geçiyorum. Önemli olarak gösterebileceğim bir şeyi görürsem ben size göstereceğim. Homelander seti tam olarak hatırlamıyorum ama ben bunu da almışım. Bu da nadir. Türk serverında çoğu Türk hesabında görmedim bunu. Öyle söyleyeyim. Ama bizde var. Yani bu hesabın nadirliği paha biçilemez abicim. Bruce Lee setlerimiz var. Onlar var, bunlar var. Şurada bir tane Angus Cloud. Angus Cloud destansımız var. Bu bir ara bana benziyor diye ben şey yaptım ama aldım ama sonradan hiç kendime benzetemedim. Benziyor muyuz arkadaşlar? Bir yorumlara yazsanıza bir dakika. Benziyoruz mu? Değil mi? Gözlerim mavi olsa benziyor.
Ve gördüğünüz gibi burada PDP destansılarımız var. Ekstra olarak burada bir tane daha var. Sonra 2-3 tane X suite'imiz mor olarak kalıyor. Bunları ikinci seviyeye yükseltirsek eğer bunlar da destansıya geçecek. 3 destansımız da burada var. 309 vardı. 12 tane destansımız oluyor. Bunları da 2 seviyeye yükseltirsek. Tüm bunların dışında bakalım nadir olarak benim hesabımda neler varmış. Sizler de bilmiyorsanız görmüş olun. Şurada iki tane bir şey gözünüze çarpmıştır. Birisi Daryl Dixon. Baba ya, anasını satayım baba lan bu. İzleyenler bilir. Bunun yanında da hemen bir tane yaramaz maskot setimiz var. Arkamızda kont çantamız var. Bunu da tekrardan göstermiş olayım. Devam ediyorum. Ekstra olarak bir şeyler var mı? Nadir falan he Memo. Var mı lan hesabında bir şeyler acaba? Blackpink'ten alınan mor öğelerimiz var. Giysilerimiz, kıyafetlerimiz, artık nasıl tabir ediyorsanız. Yine PDP giysilerimiz var. Ben bayağı bir PDP giysisi almışım bu arada. Green screen var. Burada green screen şeyi var. Hatta ben bunu editte bir green screen'i bir yok etmeye çalışayım. Belki yok olur. Yine aynı şekilde Bruce Lee çarkı değil. Çark değil aslında. Bruce Lee farklı bir mevzu olarak gelmişti. Yani çark olarak gelmemişti. Aşama olarak gelmişti. Bruce Lee'lerden de almışız ikisini de gördüğünüz PDP'ler aynı şekilde duruyor. Dragon Ball giysilerimiz var, kıyafetlerimiz var. PDP kıyafetlerimiz. Ben bayağı bir PDP kıyafeti almışım. Şu an onu fark ettim. Sürümcü kıyafetimiz var. Bunu eskiler bilir. Anasını satayım, ne güzeldi lan eskiler. Sanırsam bu hesapta başka da nadir bir şey yok kıyafet kısmında. Ama bak bu da var ha. Bunu da şeyden sayarsanız böyle bir şeyim de var. Nadirden sayarsanız bilmiyorum artık sizde kalmış. Bunun da dışında sanırsam dediğim gibi fazla da bir şey yok nadir olarak bu hesabın giysi kısmında. Bu hesabın envanter kısmına geldiğinde beni bir tane böyle gördüğünüz sarı basketbolcu seti karşılıyor. Nihai setlerimiz var. Aynı şekilde bu 30.000 dolarlık hesabımız. Cilt nihai setlerimiz var aynı şekilde. Nihai setler. Destansı olarak 3 tane destansı. Destansı olarak aynı şekilde Mythic Forge olsun, o olsun, bu olsun hepsi var. Gördüğünüz gibi ya, zaman yolcusu setimiz de var burada yani. Beyaz mumya var. Yani aynı değil. Bizim hesabın için geçer. Enfeksiyonlu hasta seti, savaşçı seti, işgalci zaten. Godzilla var burada. Ghidorah öfkesi seti var. Godzilla'nın kendisi var arkadaşlar. Var ikili üçlü destansılar bu şekilde devam ediyor. Şurada bir tane melek kanatları setimiz var. Açık deniz seti <laughs> bu hesapta da var arkadaşlar. Bu hesapta da açık. Üçlü üçlü destansıları görüyorsunuz. Sekizli destansılar falan filan da var. Royal Pass destansılarımız var. Hızlı hızlı buraları geçiyorum. Bir tane burada gördüğünüz... Aa bir dakika. Bu hesapta nihai mumya var mı? Aa var. Bundan bahsediyordum. Bu da varmış. Adamın parayı basıp da almadığı hiçbir şey olmamış ki ben anlamadım. Her şeyi almış. PDP setleri var burada gördüğünüz gibi. Royal Pass setleri. Vallahi arkadaşlar bu hesabın karşısında durabilecek bir hesap tanımıyorum. Görmedim, bilmiyorum şu an için. Bu abinin hesabı belki eğer güzel bir like gelirse bu hesabı bu abinin hesabıyla kapıştırabilirim. Yorumlara yazarsınız. Bruce Lee setleri var. Aynı benim hesabımda olduğu gibi. Burada bir tane Angus Cloud'umuz var. Karol G'miz var. Dragon Ball destansılarının hepsini almış. Yetmemiş ikili ikili almış. Yani para fazla geliyor demek ki cebine sığmıyor, taşıyor yani. Bizim de halimiz. Honor setleri var. Nihai setin yanında gelen destansılar. Bunlar da alınmış. Aynı şekilde PDP destansılarımız var. Aynı aynı. Ve bu hesapta destansı bitmiyor. Yani gördüğünüz gibi e-spor destansı setleri de var ama bitti. Şükür bitti. Son gelen Sezon destansısı da alınmış, Royal Pass destansısı. Bu hesapta nadir çok. Şu nadir diye biliyorum mesela. Bu hesap nadirlik açısından da çok güzel arkadaşlar. Gözden kaçırdığım olursa yine yazabilirsiniz de bunları nadir diye biliyorum ben. Yani hesap destansı olarak yüksek, nadirlik olarak yüksek, yükseltilebilir silah olarak yüksek, X-Suite olarak yüksek, araba olarak yüksek. Burada bir tane Ada Wong seti var. Hesap her türlü yüksek, yüksek, yüksek. Yüksek diye diye Ağır Dağı'na çıktık anasını. Bayağı bir nadir eşyası var bunun. Zaten birazdan size en nadirlerini göstereceğim. Muhtemelen gözümden kaçan çok fazla nadir şey de var. Burada bir tane The Walking Dead'den Rick Grimes'ımız var arkadaşlar. Bir tane de Daryl Dixon'ımız var aynı şekilde. Bende Rick Grimes yoktu. Daryl vardı. Bunda Rick Grimes da var. Burada bir tane yaramaz maskot değil, Mehmet Uğur setimiz var arkadaşlar. Burada bir tane Mehmet Uğur setimiz var. Basketbolcu seti ve aynı şekilde diğer The Walking Dead karakterleri olan Negan ve Michonne. Michonne diye mi okunuyor bilmiyorum. Michonne. Michonne olarak okunur galiba. Negan ve Michonne olarak burada iki tane daha The Walking Dead karakterlerimiz var. Bunlar da çok nadir karakterler. Bilmeyenleri söyleyeyim. Çoğu hesapta göremezsiniz onu da yani. Gözünüz kör olur bu hesaba bakarken. Değişik değişik setler var arkadaşlar. Yani benim oyunda daha önce görmediğim setler var. Ben bu hesabın inciğine cinciğine girmiyorum şu an. Öyle pat pat geçiyorum bu arada. Ama gerçekten bu hesap olağanüstü bir hesap. Şöyle değişik değişik setler var ama bu nadir olmayabilir. Tam hatırlayamadım. Moro'si zaten bitmiyor. 2900'e yakın Moro'si vardı. İşte Blackpink setleri falan filan bu şekilde 6 tane şundan. Yetmiyor. Bir tane aldı yetmiyor. 2'yi aldı yetmiyor. 3'ü aldı yetmiyor. 4'ü aldı yetmiyor. 5'i aldı yetmiyor. 6'ya kadar alıyor. Ebesinin nikahı Azer Baba yani. Burada oyuncak setleri var. Bu kırmızı asker ve sarı asker seti olarak geçiyor bunlar da. Yine green screen setimiz var. Ya bizim hesap bu hesabın yanından bile geçemez dayı. Bu hesap Lamborghini ise bizimki Tofaş baba. Biz bunları kapıştırmaya girdik ama harbiden öyle bir olay var şimdi. Bu hesap Lamborghini ise bizimki Tofaş. Bu hesap 101 katlı gökdelense bizimki gecekondu. Bu hesap Nusret'se bizim hesap Köfteci Yusuf. Yani anladınız mı arkadaşlar? Öyle bir şeycikler var şu an. Ve bu şekilde yavaştan bitmeye başladı ama daha yeni başladı. Buralarda da çok fazla nadir şey olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ama gözümden kaçacak muhtemelen çünkü buraları size hızlı hızlı göstermeye çalışıyorum. Sıkılmamanız için. Basketbolcu setleri devam ediyor. Sarı vardı, kırmızı, beyaz, bir tane de mavi olması gerekiyordu. Sarı, lacivert, kırmızı, beyaz. Buradan hangi takımı tuttuğumu yorumlara tahmin edebilirsiniz. Baksana mesela çiçek şıklığı seti diye bir tane set var. Ben bu seti daha önce hiçbir hesapta görmedim. Gözüme çarpıyor böyle şeyler benim. Bu hesap, bunu mesela hiçbir hesapta görmedim. Şu da sanki bir tık nadir. Bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Bana nadir geldi. Kask kısmına geldiğimde burada bir tane maskeli medium ve bir tane de dikenli kaskım var. Oyunun en iyi iki tane destansı kaskı bu hesapta var. Daha fazlasına gerek var mı diye soracak olursanız bence yok. En iyisi zaten bu iki. Bu ikisi dışında da herhangi bir kaskı kullanmıyor bu hesap. Zaten bu hesap oyun oynamıyor ne zamandır. Olsun olsun. Bunların dışında Godzilla kasklarımız da var.
Rengarenk kasklarımız da var. Yani bayağı bir kaskımız var açıkçası arkadaşlar. Ama dediğim gibi sadece ikisini kullanıyorum. Bu hesabın kask kısmına geldiğimizde hani nihai kaskı var. Dikenli kaskı var. Galaktik kaskı var ve maskeli medium kaskı var. Ekstra olarak nihai çarklarından çıkan nihai kasklar hepsi alınmış. Toplamda 14 tane destansı kask, bir tane de nihai kask var. Bunların yanı sıra tabii ki bir ton rengarenk kasklar da var. Yani al istediğini kullan. İstemediğin kadar al al. Kafalık kısmında 9 tane nihaim var. Ben şu iki kafalığı çok kullanıyorum. Bu ikisi dışında herhangi bir şeyi kullanmıyorum. Vallahi diyorum, içmiyorum, kullanmıyorum. Destansı olarak da yine az önce gördüğünüz gibi arkadaşlar o setlerin kafalıkları var burada. Yani dediğim gibi aslında bu destansıların ikili üçlü olması gerekiyordu ama Yasin şerefsizi gidip tüm bunları parçaladığı için bu destansıların hepsinin sayısı 1'e düştü. Ama yine toparlarız, sıkıntı yok. Bu şekilde de destansı kafalıklarımız, destansı kasklarımız var. Burada nadir bir şey gösterecek olursam diye söyleyeyim. Şeytan boynuzum var burada. Nadir değil ama önemli bir şey diye gösterdim. Yani burada nadir bir şey yakalayacağımızı düşünmüyorum arkadaşlar. Kafalıktır sonuçta. Ne kadar nadir olabilir ki kafası yani, ben anlamadım. Değişik bir şeylerimiz var. 30.000 dolarlık hesabın kafalık kısmında 3, 6, 9, 12, 14 tane nihai kafalığı var ve destansı kafalıklar da burada gördüğünüz gibi. Buradaki destansı kafalıklar da aynı şekilde ikili, üçlü, dörtlü ve bitmeyecek şekilde. Bu hesabın acaba fazlalık destansısı kaçtır ya? Acaba kaçtır? Yani düşünsene 300 tane fazla destansısı var. Daha fazla da çıkabilir. Yani 2 oluyor ya. Onlardan alıp alıp millete dağıttığını düşünsene. Kaç tane hesabı destansı gösteriş yaparsın he. Vallahi işte ben her videoda söylüyorum PUBG Mobile'e. Diyorum ki getirin abi hesaba, başka hesaba destansı gönderme, silah gönderme, moruya gönderme, eşya gönderme olayını getirin diyorum. Burada bir tane de yaramaz maskotun başlığı var arkadaşlar. Mehmet Uğur başlığı olarak. Yani burası bile bitmiyor. Burada bile çok fazla moruye var. Gözlük kısmında bir tane destansı gözlüğüm var. Bunun yanı sırasında da hiçbir şey var bir şeyler ama bir de kırmızı bandana var. Gözlük kısmında iki tane nihai gözlük, 4 tane de destansı gözlük var bu hesapta. Maşallah maşallah. Maske kısmında 3 tane nihai, 15 tane de destansı maskemiz var. Bu maskelerden maskara maskemiz var, işgalci maskemiz. Bunun yanı sıra şöyle bir tane distopya kahramanı maskemiz var. Bunlar güzel. Bunlar güzel maskeler ama en önemlisi tabii ki de burada gelip şuradaki sürümcü maskesi. Bende bundan 4 5 6 tane olması gerekiyordu. Yine o şerefsizin yüzüne buradaki 4 5 6 tane de gitmiş. Biliyorsunuz Discord'da kapandı. Bana Discord'dan ulaşamayanlar için Instagram adresim açıklama kısmında. Orada da günlük Reels videolar paylaşıyorum, hikayeler paylaşıyorum. Eğer görmek, eğlenmek, katılmak, sohbet etmek, muhabbet etmek isterseniz oraya gelebilirsiniz. Açıklama kısmında Instagram adresim var. Maskelerde 3 nihai maske, 23 tane de destansı maske var bu hesabın. R2 maskesi var. Sürümcü maskemiz de olması gerekiyor. Muhtemelen sürümcü maskemiz de vardır dostlar. Burası bile bitmiyor. Sürümcü maskesinden de var. Aynen aynen aynen. Üst kıyafet kısmında bir tane destansı, bir tane çakma babe, Bunun yanı sıra şöyle güzel üst TDM kombinleri var. Böyle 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 gösterebilirim. Ducati üstlerimiz var. Ben bunları almışım. Dolar setimiz var. Eskiden çok hype'tı ama o dolar seti şu an için bir havası kalmadı bu dolar seti. Bu arada bu bende set olarak var. Full artı full. TDM üstlerinde 4 tane destansı, yani bir tane destansından 4 tane var. Ekstra olarak bayağı bir bu hesabın bu kısmı da çok güzel arkadaşlar. Plaj dünyası kıyafeti diye. Ne bileyim deri kapşonlu. Şurada 2 tane palto siyah ve palto deve tüyü. Bilmediğimiz palto mor var. Bir şeyler var. Paralı asker paltosu var. Kaç tane palto var burada gördüğünüz? 39'lu 40'lı böyle gördüğünüz gibi eşyalar çıkarılmış bu hesaba. Godzilla'nın üstleri var. Bir tane Bape üstümüz var burada. Güzel sarar abi. Burada korsan üstümüz var. Yani muhtemelen benim hesabın içinden zaten ben bu hesaba girdiğim an geçildi. O yüzden şu an üzülmüyorum. Sadece sizlere bu hesabı gösteriyorum. Böyle değişik bir tane nakışlı sweatshirt'ümüz var. Ducati'lerimiz var. KFC'miz var. PMGC üstümüz var. Ne bileyim var arkadaşlar. Var da var bu hesap. Var da var yani. Çanta kısmı. Çanta kısmında bende bayağı bir destansı çanta var. Fakat ben bu çantalardan sadece kont çantasını kullanıyorum. Rengi fark etmez. Hangi set olduğu fark etmez. Tamamen sadece kont çantasını kullanıyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şu kont çantasının güzelliğine baksana. Yani benim oyunda en sevdiğim çanta bu çanta. Tabii bunun yanı sıra kuzgun çantamız var. Destansı çantalarımız var ama dediğim gibi en sevdiğim çanta o. Maskara çantamız da varmış. Ekstra ekstra ekstra. Şu çantayı da çok kullanıyordum zamanında. Şeytan gibi anasını. Yani böyle gösterdiğim şekilde bir çanta koleksiyonum var. Burada da güzel tatlı çantalarımız var. Çakma Bape çantamız da var. Çanta kısmında Godzilla çantası, Firavun çantası var. Kuzgun çantası, bayağı bir destansı çanta var bu hesapta. Yine eksiksizdir. İşgalci çantası, yem çantası, maskara çantası, Godzilla çantası. Peki kont çantası var mıdır? Muhtemel. 90 ihtimalle vardır diye düşünüyorum. Olmama ihtimali yok bu hesapta ki bulabilirsem. Çok fazla var lan. Çok fazla eşya var. Çok fazla. Evet, kont çantamız da var arkadaşlar. Bu hesapta kont çantası olmazsa olmazdı zaten. Pantolon kısmında iki tane destansı pantolonum ve böyle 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 eşyalarım var. Yine TDM'lik güzel eşyalarım var. Ducati'nin altı varsa onu almışımdır muhtemelen. Yani şöyle şu tarz TDM kıyafetlerim. Ducati var. Burada dolar setinin altı var. Yani bu şekilde de bir altlığım var. TDM altlarında iki tane destansı var. Ekstra olarak emoji delisinin bu altlığı var. Burada bir tane mini şort. Burada bir tane plaj dünyası şortu. Şuradakinin üstü. Buradakinin altı. Böyle bir set oluyor bu da. Ekstra olarak TDM altları var. 100 tane, 23 tane, 90 tane, 100 tane olarak gidiyor. Yani 30 bin dolarlık hesap harbiden 30 dolarlık bir hesap çıktı bence. Gerçekten bence çok güzel bir hesap çıktı. Şöyle değişik Afrika gururu pantolonu diye arkadaşlar. Mutlu ördek şortu diye. Değişik, çok görmediğim bilmediğim setler, ayak Pantolonlar var, eşofmanlar var burada. Ayakkabı kısmına bakmaya gerek yok aslında. Ayakkabı kısmı da bu şekilde. Hiç destansım veya nihayim yok. Galiba ayakkabı kısmında bir tane nihai eksiğim var. Hesabın envanter kısmı bu şekildeydi. Bakalım bakalım sizler hangi hesabı beğendiniz? 1000 dolarlık hesabı mı yoksa 30.000 dolarlık hesabı mı? Eğer 1000 dolarlık hesabı beğenmezseniz vallahi keleşi çekip pat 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 pat. Hesabın püf noktalarından bir diğeri ise tabii ki de laboratuvar kısmı, silah kısmı. Bakalım silah kısmı neler yapmışız. 75 tane silahım var diyorum. 75 tane silah bu hesaba göre az bir rakam. Ama yapacak bir şey yok. Uzun zamandır oyuna UC yatırmıyorum. Yatırdığımda da videomu çek. Burada bir tane buz diyarım. Bana yetiyor abi ya. Çok bana yetiyor kardeşim. Bana elimdekiler yetiyor. Daha fazlasına ne gerek var? Niye daha fazla UC yatırayım? Niye daha fazla para harcayayım? Yani bu elimdeki bana yetiyor Allah'a şükür, çok şükür. Buz diyarımız var bir tane. Bunun yanı sıra maskaramız var. 6 seviye. Godzilla Kar 98'imiz var. Altın vektörümüz var. Burada Thompson'ımız var. Bunların hepsi ölürlü falan filan arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi bu hesap bana yetiyor. Burada 6 seviye bir tane de kertenkelem var mesela. Bunlar var. Bu şekilde. Ben hızlı göstereyim. Yine 6 seviye bir tane AVM'm var. Ben güzel olanları size göstereyim. Mehtaplı gece Kar 98 yükseltmemişim abi. Grozam son görünüşe kadar getirilmiş. Ölüm duyurulu bir tane M7'm var. Ölüm duyurulu bir tane Skarel'im var. Son görünüş bir tane SKS yapmışım. Zaten AVM Neon olduğu için ben de bunu yükseltmenin bir manası olduğunu düşünmüyorum. İskelet çekirdek M16'mız da ölüm duyurulu. Kar 98'leri hiç ellemedim çünkü sevmiyorum. Kullanmıyorum. 6 seviye bir tane gördüğünüz gibi AKM'm var. Zaten M7'm vardı. Ölüm duyurulu bir tane MG'm var. Ölüm duyurulu değil, son görünüş UMP'm var. Buraları geçiyorum. Ölüm duyurulu Palam. Ölüm duyurulu AMR'm. Ölüm duyurulu bir tane daha UMP. Ölüm duyurulu AC32. Ölüm duyurulu DBS. 7 seviye bir tane UMP'm var. Böyle böyle hızlı hızlı geçiyorum. Yine 6 seviye bir tane M4'üm var. Ben güzel M4'leri 6 seviyeye kadar getirmişim ha. Galiba basmışım parayı, haberim yok ama. İlham Perisi M7'm var bir tane burada. Bir seviye yükseltmemişim. Bunlar bu şekilde gidiyor arkadaşlar aslında. Yani ekstra şey yok. Zaten burada da sona geliyor. En sonda ölüm duyurulu bir tane DBS almışım. Kar 98'imiz var. Son aldığım destansı, son aldığım yükseltilebilir silahımız da buymuş. Güzel güzel. Kötü değil, kötü değil. Geldim 30.000 dolarlık hesabın atölye kısmına. Laboratuvara tıkladığımda gördüğünüz gibi 161 tane yükseltilebilir silahımız var. Bunların yarısından çoğu zaten full. Hızlı hızlı buraları size bir göstereyim istedim. M16 var full, buz diyarı var full, maskara var. Full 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 diyerek gideceğim. Uzi full, Kar 98 full, Scarlet'imiz full, M24'ümüz full, UMP'miz full, Scarlet'imiz yine full, bu da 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 full, bu değil, bu değil, bu da full, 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 bu da full dediğim hepsi full, hepsi. AVM mor intikamımız var, bu da full arkadaşlar. Burada bir tane M24 Firavun kudreti neden fullenmemiş bilmiyorum. Bir tane daha M4'ümüz var full, bir tane daha AK'miz var full. Buralar böyle gidiyor full artı full, hepsi full neredeyse. Minimiz var full. QBS'i bile fulllemiş. Kullanıyor mu? Gidip Sanhok mu oynuyorsun? Gerçi QBS nerede?
Eklenmiş değil mi lan diğer oyunlara? Hatırlamıyorum. AKM'miz de var full. Burada bir tane Aşk Konçertosu M7'miz var. Bu da fullenmiş. Scarlet zaten gerek yok. Altta vardı. AVM Godzilla da fullenmiş. AKM Altın Korsan da fullenmiş. M24'ümüz var bir tane. PP'miz var full. Bir tane daha M416 full. Oyundaki bütün M416'lar galiba bu hesapta full. M249'umuz var yine full. Karla kaplı buzdağımız var aynı şekilde full. Bu 3 seviyede kalmış. Bir tane daha AKM var. Bu 3 seviyede kalmış. AVM'miz var. Thompson'ımız full. AUG'umuz full. Groza'mız full. M7 var bir tane daha. Bu da full. Bunu fulllememiş. Bunu 3 seviyede bırak. AKM yine full. 8 seviye bir tane AKM. 7 seviye bir tane Kar 98 var. Carly'miz var bir tane Haset Dikeni. O da fullenmiş. Burada bir tane İmparator İhtişamı M416. Yine M4 yine full. M7'miz var burada yine full. Bu şekilde gidiyor. MK da full. Buradaki Groza en güzel Groza ama fullenmemiş. AKM'miz var full. M7 böyle. AVM bir tane daha full. Oyundaki AVM ve M4'lerin sanırsam hepsi fullenmiş bu arada arkadaşlar. Sanırım. Burada bir tane daha var gördüğünüz gibi. Scarlet var. O da fullenmemiş. Bir tane eksiği var. Evet, bir tane eksiği var. Vektör bile fullenmiş. 7 seviye bir tane vektörümüz var arkadaşlar bu hesap. AMR full değil, 7 seviye. M24 fullenmiş. Uzi full. Burada AC32 full. Dalgaların Şefkati M4 var bir tane daha. Bu da fullenmiş. Abi bu nasıl bir hesap ya? Yemin ederim full demekten yoruldum bak. Vallahi diyorum yoruldum artık. Çenem ağzıma girdi ya. UMP var full. AKM var full. AC32 var full. AVM var full. M4 var bir tane daha. Full mü? Yok. Zafer anı alınmamış. 7 seviyeye kadar getirilmiş. Bu şekilde gidiyor. Bir tane de MK'mız var. Ne oldu dünya? Bu da full. M7 var burada bir tane daha. İlham perisi olarak geçiyor. Bu da fullenmiş. Famas'ımız var 7 seviye. Fullenmemiş. Hiçbir zafer anına getirilmemiş. Burada bir tane daha güzel bir Scarel var. Çok sade hoş bir Scarel'e benziyor ama fullenmemiş. Bunlar tabii ki de fullenmiş gördüğünüz gibi. İyi, ne güzel bir silahmış lan. Beyazın güzelliğine bak. Beğendim bunu ha. Vurma efekti de elektrik gibi olsaydı titanyum gibi olmuş ama. Evet güzel olmuş. P90 da fullenmiş burada. Ekstra olarak zaten en son MG geldi destansı olarak değil mi? Aynen. MG gelmiş. MG de fullenmiş. Bu da destansıymış ama fullenmemiş. Bu da destansı ama. Bunlar da yakın zamanda fullenir. Silah kısmı da bu şekildeydi. Araba kısmına gelecek olursak. Araba kısmında muhtemelen o 30 bin dolarlık hesap tüm arabaları almıştır diye düşünüyorum. Yani bize burada şans bile vereceğini düşünüyorum ama yine de ben hesabımla gurur duyduğum için, hesabımla övünebilecek bir insan olduğum için helal olsun bana. Ama bir şey diyeceğim. Gram adalet kokmuyor burada. Yani 1000 dolarlık bir hesap 30 bin dolarlık. Bu videoya çok güzel bir beğeni sayısı gelirse 30 bin dolarlık bir hesapla 30 bin dolarlık iki hesabı karşılaştırabilirim. Yani bu tarz videoların devamını istiyorum. Dodge'umuz var, Lamborghini'miz var. Uaz'larda 15 tane desenimiz varmış. Dodge, Lamborghini, yükseltilebilir arabalar. Bir tane daha Dodge ve bu kadar. Baba geldik araba kısmına. Nadir, bak nadirlik açısından Destansı açısından, her açıdan bu hesap harbiden 30 bin doların da üstünde olurdu. Yani Arap bu paraya basar, bu hesabı alır bence. Ama alım satım yasak dedim. Sakın o işlere girmeyin. Lamborghini'ler var. Onlar bunlar var. Aston Martin'ler var. Bentley'ler var. Toplamda 43 tane desen var. Hani Godzilla'nın arabası bile var arkadaşlar. Godzilla arabası, yükseltilebilir arabalar aynı şekilde. Tatlış arabalar da var burada. Toplamda 43 tane UAZ var arkadaşlar. 11 tane üstü açık UAZ var. Burada bir tane Lamborghini UAZ. Sanırsam bu nadirdi. Yanlış hatırlamıyorsam bu nadirdi. Bunun dışında da bunlar var. Bir tane gece korkusu pick-up'ımız var. Sedanlara geldiğimde 19 tane sedanım var arkadaşlar. Toros olarak. Tabii ki de en güzeli Tesla. Ben bu Tesla'yı almıştım. Bunu sevdiğim için. Bundan sonra yine yükseltilebilir arabalarımızdan var. Tesla'mız var. Dodge'umuz var. Sedanlarda 47 tane Toros deseni var. Bunlardan birisi RPD yani Polis Dodge olarak geçiyor. Bunun nadirliğini söylemeye gerek yok. Zaten sağ üstünde de R2 yazıyor. Tesla'mız var. Koenigsegg'imiz var. Lamborghini'lerimiz var. Burada Warp olarak geçiyor. Bunlardan var. Bentley var. Destansı bir tane tatlı Toros var. Yükseltilebilir araba. R2 destansı. R2 nadir araba. Yine aynı şekilde iki tane Tesla var. Dodge'larımız var burada iki tane. Vallahi bir şey diyeyim mi? Hesabın üstüne bir hesap daha tanımadım, görmedim. 6 tane Mirado desenimiz var. Bunlar Aston Martin 3 tane, bir tane Bentley, bir tane yıl dönümü ve bir tane de şu gördüğünüz Mirado'dan var. 30 tane de Cooper olarak geçiyor. Bu iki kişilik arabalardan var. Bunlar McLaren bayağı bir var. Kaç tane? 3, 6 tane McLaren, bir tane Koenigsegg, 4 tane Lamborghini, 3 tane şu, 3 tane şunlardan Warp olarak geçiyor diye. Bugatti, Aston Martin, Pagani, Bentley, Lamborghini, Dodge ve bir tane de bundan var. Vallahi arkadaşlar ben daha bu hesabın üstüne bir şey. İki tane Mirado'muz var. Bu yeni gelmişti. Bunu yeni aldım. Pembe aldım. Neden aldım bilmiyorum. Pembeyi hoşuma gitti. Daha güzel dedim. Bunu aldım ama sonradan pişman oldum. Keşke sarıyı alsam. Dedim Memo sen baksana oğlum dedim kendi kendime. Bir tane de yıl dönümü Mirado'muz. Bir tane de yıl dönümü Mirado'muz var. 5 tane yükseltilebilir demeyeyim ben bunu. 5 tane de çift kapılı arabamız var. Bu ne diye Cooper olarak geçiyordu sanırsam. 5 tane de bundan var. Koenigsegg, Lamborghini, 2 tane Bugatti ve bir tane de Dodge'um var. Dediğim gibi bana tamamen yetiyor arkadaşlar bu. Ekstra benim başka bir şey almama gerek kalmıyor. Ben tamamen hesabımdan memnunum. Bunun yanı sıra motosikletlerimiz var. Burada destansım yok muydu benim? Yokmuş. Bir tane yükseltilebilir motosiklet. Buggy'lerde bir tane yükseltilebilir buggy'm var. Fazla da bir şey yok. Hesap bu şekilde. Hesabımı da şöyle güzel bir şekilde kombin ediyorum. Benim hesabım bu şekildeydi. Vallahi bir şey diyeceğim. 30 dolarlık hesapta bizi neler bekliyordu siz izlediniz muhtemelen ama nasıl oldu bilmiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Yani bu da bir yürek ister. Bu da bir cesaret ister. 1000 dolarlık hesabını 30 bin dolarlık bir hesapla kapıştırmak. Bir sonraki videoda kaç bin dolarlık hesapla kaç bin dolarlık hesabı kapıştıracağımızı, hatta topluluk kısmında bir tane anket düzenledim. Siz bu videoyu izlerken hangi değerler arasında bir hesap kapıştırma istiyorsunuz onu oradan seçebilirsiniz. İyi bakın. Hadi görüşürüz.